Sonuç, sistem işlemiyor, sistem başarısızdır.
Matematik, Türkçe, Fen bilimleri, Sosyal bilimler iki bin on sekiz Yükseköğretim Kurumları Sınavı'nda başarı oranı düştü. Ö S Y M, Yükseköğretim Kurumları Sınavı sınav sonuçları istatistiklerini açıkladı. Öğrencilerin başarı oranlarındaki düşüş dikkat çekti. Ö S Y M'nin raporuna göre temel yeterlilik testine giren adayların yaklaşık yüzde yedi virgül beşi matematikten sıfır net çıkardı.
Matematikte zorlandım. Ben T M'ciyim, edebiyatım falan iyiydi ama.
Matematik biraz zorlayıcıydı.
yüzde yetmiş üçü ise matematikten en çok on net çıkarabildi.
Yani onun dışında fen rahattı.
Öğrencilerin ortalama doğru cevap sayıları Türkçe'de kırk soruda on altı, sosyal bilimlerde yirmi soruda altı, temel matematikte kırk soruda beş nokta altı, fen bilimlerinde yirmi soruda iki nokta sekiz oldu. Yine kendi alanlarında sınava giren adaylar matematik ve fen bilimlerinde de başarısız oldu. Peki bu başarısız tablonun nedeni ne?
Öğretmen yeterlilik sınavlarında gördük.
İstatistikleri Ulusal Kanal'a değerlendiren uzmanlar, çağın ihtiyacına uygun
Bu anlamda
Yaşamları boyunca. Bu sistem bizi kendi yeteneklerimiz
nesillerin yetişmesi gerektiğini söyledi.
eğitim bilimi açısından çağın gerektirdiği nesilleri değil de e, ideolojik açıdan e, siyasi nesiller yetiştirme çabası vardır.
Ankara Birnolu Şube Sekreteri Hızır İnan, nitelikli
Bu çabadan vazgeçilmeli. Çağın
Duyguların gerçekten dinlenmesi.
öğretmen ihtiyacına dikkat çekti. Devşirme öğretmen olmaz dedi.
öğretmen yeterlilik sınavlarında gördük. Bu anlamda e, öğretmenlerimiz nitelikli olması için öğretmen liselerinin tekrar e, ihtiyaca göre e, aktif hale gelmesi lazım. Devşirme e, öğretmenlik olmaz.
Milli Eğitim Bakanlığı, Anadolu liselerinin kontenjanlarını arttıracağını söyledi. İnan açıklamanın gerçekçi olmadığını belirtti, çözüm önerisi sundu.
Çünkü e, okulların kapasiteleri, fiziki koşulları bellidir. Kontenjan artırarak okullara öğrencileri yerleştiremeyiz. İhtiyaç fazlası Anadolu İmam Hatip liseleri kapatılması lazım ya da e, fen liseleri ya da Anadolu liselerine dönüştürülmesi lazım.
İnan, eğitim piyasalaştıkça başarısızlığın arttığını belirtti. Çağdaş eğitimi işaret etti.
yüzde beş olan eğitimin özel sektör payı şimdi yüzde on beşler civarında çıkmıştır. Eğitim e, kamusal, bilimsel ve e, çağın gerektirdiği şekilde laik, e, özgür bireyler yetiştirecek şekilde olmalıdır. Bu anlamda.